Merhaba arkadaşlar. Eğitim kariyerim boyunca çeşitli vakıflarda ders verme imkanına sahip oldum. Ee, bu süreçte çok sayıda liseli genç kıza ders verme imkanına sahip oldum. Ve e, ne yazık ki çok üzücü bir tabloyla zaman zaman karşılaştım. Bazı ailelerin çocuklarını, kız çocuklarını üniversiteye göndermek istemediğine şahit oldum. Bu beni çok üzdü. Hatta bir çok başarılı, en zeki kız öğrencilerimden birinin ailesiyle bu konuda e, konuşmak zorunda kaldım ve bu süreç sonunda e, ailelerin çocuklarını göndermek istememelerinin arkasında ilginç bir izah olduğunu fark ettim. O da aile kursun, işte anne olsun, eğitim alıp ne yapacak? Eğitim alırsa aile kuramaz, aile kurmasına engel olur gibi bir takım izahların kullanılması. Şimdi bunlar çok yaygın şeyler esas itibariyle. Yani burada tabii çok temel bir varsayım var. Bir kadının hem aile kurup hem çocuk sahibi olup hem kariyer kuramayacağı ya da bir kadının hem çocuk sahibi olup hem iyi bir eğitim alamayacağı gibi yanlış bir varsayım var. Elbette ki üniversitede olduğum için bunun aleyhinde çok örnek biliyorum. Sayısız örnek biliyorum ama burada daha ilginç bir soruyu sorup tartışmaya açmak istiyorum. Acaba hangisi daha iyi anne olur? Üniversite eğitimi almış bir kadın mı yoksa üniversite eğitimi almamış bir kadın mı? Bu çevrelerin tabi burada klasik vereceği yanıt elbette ki üniversite eğitimi almamış bir kadın. Ama ne yazık ki bu bilimsel bir soru ve dolayısıyla bilimsel yöntemlerle incelenmesi gerekiyor. Sosyologlara dönüp baktığımızda ortaya koydukları tablo aslında bu iddianın tam tersi. Hemen açalım, bilimsel bir makaleye bakalım. Bu konuda yazılmış geniş kapsamlı bilimsel bir makaleye. Jessica Harding, Pamela Morris ve Diana Hayes'ın kaleme aldığı bir bilimsel makale iki bin on beşte yayınlanmış. Dergi Journal and Marriage, Journal of Marriage and Family. Makale The Relationship Between Maternal Education and Children's Academic Outcomes, A Theoretical Framework. Şimdi makalede incelenen şey acaba annenin üniversite eğitimi almış bir annenin çocuklarıyla üniversite eğitimi almamış bir annenin çocukları arasında nasıl farklar var? Ortaya çıkan resim aslında üniversite eğitimi almış bir kadının çok daha iyi bir anne olduğu, çocuğun geleceğinin çok daha parlak olduğu yönünde. Şimdi şurası çok önemli. Biz genelde şu gerçeği unutuyoruz. Anneler çocuklara daha yakın oluyor. Onlarla daha çok zaman geçiriyor. Ee, yanlış hatırlamıyorsam yüzde doksan altısı çocukların anneleriyle daha çok zaman geçiriyor. Dolayısıyla annenin sahip olduğu özellikler, annenin vasıfları çocuğun vasıflarında çok etkili oluyor.
Bu anlamda annenin sahip olacağı donanımlar çocuğun donanımlarının belirlenmesinde çok önemli rol oynayacaktır. Zaten beklenti bu yönde olması lazım. Nitekim yapılan incelemelerde bu yönde sonuç çıkarıyor. Yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Üniversite eğitimi almış annelerin çocukları sekizinci sınıfta ilk öğretimi bitirdikleri zaman eğitim almamış annelerin çocuklarına göre okumada ve matematikçe çok daha başarılı oluyorlar. Bunun sonucunda liseye büyük bir avantajla gidiyorlar ve bu avantaj üniversitede de lisede de bu çocukların daha başarılı olmasına neden oluyor. Çok ilginç bir şey. Üniversite eğitimi almış annelerin çocukları ortalamada daha kilolu doğuyor ve daha sağlıklı doğuyor. Yani sağlık açısından ilginç bir şekilde eğitim almış annelerin çocukları daha iyi, bariz bir korelasyon söz konusu. Tabii e, burada da bitmiyor. Çok önemli bir fark var özellikle eğitim almış annelerde. Çok gelişmiş bir e, sözcük dağarcığı oluyor üniversite bitirmiş annelerin bitirmemişlere kıyasla ve tam dördüncü yaşına geldiği zaman çocuk eğitim almış, üniversite eğitimi almış bir annenin çocuğuysa üniversite eğitimi almamış bir annenin çocuğuna göre otuz milyon daha çok kelime e, duymuş oluyor. Üstelik sadece kelime sayısı burada önemli değil. Çok daha zengin bir kelime dağarcığıyla karşılaşmış oluyor. Bunun çok önemli farklılıkları var. Hem çocuğun çok daha zengin bir sözlüğü olmuş oluyor. Hem kendini çok daha ifade edebiliyor. Hem de beyin gelişimi çok daha olumlu oluyor. Tabii burada da bitmiyor meseleler. Üniversite eğitimi almış annelerin çocuklarının kültürel seviyesi de üniversite eğitimi almamış annelerin çocuklarına göre düşük. Üniversite eğitimi almış anneler çocuklarını müzelere daha çok götürüyor. Onlara daha çok çeşitli hobilerle ilgilenmesine yardımcı oluyor. Ödev yapmayla, test çözmeyle ilgili çok daha iyi yönlendirebiliyorlar. Çalışmalarına çok daha çok yardımcı olabiliyorlar. Müzik enstrümanı çalmalarını daha çok sağlayabiliyorlar. Bütün rakamlar bunları açıkça ortaya koyuyor ve bu çok daha donanımlı olmasını sağlıyor elbette çocukların. Ve çok e, önem, çok daha belki önemlisi beyin gelişimlerinin çok daha olumlu olmasını, nöral bağlantılarının beyinde daha fazla olmasını sağlıyor ki bu genel olarak çocukların hayatlarında daha başarılı olmasına neden oluyor. Şimdi birincisi insani gelişim, ikincisi kültürel gelişim dedik. Burada da bitiyor, bitmiyor. Sosyal olarak da annesi üniversite mezunu olan çocukların sosyal olarak da daha başarılı olduğu gözlemleniyor. Bu da şaşırtıcı değil. Üniversite okuyan kadınların çevresi çok daha geniş oluyor. Çok daha kültürel bir ortamı oluyor. Arkadaşları Hem daha iyi iş pozisyonlarında oluyor, hem daha geniş bir çevresi oluyor. Ve bu ortamda büyüyen çocuk, bu etkileşimle büyüyen çocuk daha iyi bir hmm, örnek insanlar görüyor, idolleri daha iyi oluyor, daha eğitimli olmak istiyorlar, daha kültürel olmak istiyorlar ve bu çevrelere giriyorlar. Çok erken yaşta daha gelişmiş e, çevrelere, daha e, eğitimli çevrelere giriyorlar. Dolayısıyla daha çok eğitimli olmak istiyorlar, daha kültürlü olmak istiyorlar ve bağlantıları, sosyal bağlantıları daha fazla oluyor ve gene kendilerini daha iyi ifade etmelerine neden oluyor bu. Bütün bunları göz önüne aldığımız zaman ortaya çıkan tablo ki başka araştırmalar da var buna e, dikkat çeken. Eğitim alan, üniversite eğitimi alan kadınların, bu arada ekonomik faktörler de var. Onu unutmamak gerekiyor. Ona hiç değinmedim ama elbette ki çalışan kadınlar, e, e, üniversite eğitimi almış kadınların ekonomik durumu, ailelerin ekonomik durumu da daha iyi oluyor. Bu da tabii çocuğun gelişimine e, daha çok katkıda bulunuyor. Çocuk daha iyi okullarda okuyabiliyor, daha iyi beslenebiliyor vesaire. Bunları tabii hiç e, girmiyorum ama bütün bu verileri topladığımız zaman bilimin söylediği şey şu: üniversite eğitimi alan kadınlar daha iyi anne oluyor. Dolayısıyla hedefimiz kızımızın iyi anne olması ise bile bunun için kızımıza üniversite eğitim imkanı sağlamamız gerekiyor. Sonuçlar ortada. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.